Bir saat önce ölüydün lan sen. Ne işler çeviriyorsun oğlum?
Bir şey yapmadım ben. Geldiniz, aldınız, getirdiniz, anlamadım.
Lan biz senin ölüm haberini vermeye geldik. Ama ölmediğini öğrendik. Nasıl oluyor bu iş?
Çünkü ölen ben değildim.
<laughs> Hadi canım, şaka yapıyorsun.
Lan dalga mı geçiyorsun mal değneği? Doğru düzgün anlat şunu.
Tamam, anlatacağım. Malik ben değilim. Gerçek adım Seyfi. Malik benim inşaattan arkadaşım. Biz Malik'le birlikte çalışıyorduk. O gün inşaatta sadece ikimiz vardık. Ne olduğunu anlayamadım. Bir anda aşağı düştü.
Öldüğünü anladın ama polise haber vermedin.
Belki de sen öldürdün.
Yemin ederim ben yapmadım. Kazaydı, kaza.
Ee, sonrasını anlat.
Düşündüm. Polisi arasam beni suçlayacaklar. İşten kovulacağım. Zaten az para veriyorlar. Aklıma bir fikir geldi.
Fikir dediğin ne? Adamı ormana götürüp yakmak mı?
Evet.
Akrabası yok, yakını yok. Kim nasıl bilecek değil mi senin Malik olmadığını? Nereden bilecekler?
Evet. Tek başına yaşıyordu. Ben de evde ekmek bekleyen üç çocuk var. Karım var. Suriye'de akrabalarım var. Malik'in yerine geçip haklarından yararlanmak mantıklı geldi.
Senin bu mantıklı dediğin şeye evrakta sahtecilik deniyor. Bir de ceset yakmışsın.
Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ne yapalım komiserim?
Başkasının hayatına çökerek mi? He?
Mecburiyet işte, ne yapalım?
Çaresiz kalmışlar.
Savaşın içinden çıkmış gelmiş. Evi tanıdığı, tanımadığı. Her